Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Napoli ikinci maçını yapacağız. İlk Galatasaray olarak ilk maçı 1-0 yenmiştik. İkinci maçtayız ama 1-0 gerçek sonucu belli etmez. Her an değişebilir skorlar. O yüzden şimdi yani ikinci maçtayız. Son 16. Oyuncular çıkıyor. Burada görüyorsunuz. Napoli kendi evinde. Zielinski. Osimhen. Osimhen çok güzel geçti. Evet, Torreira orada. Torreira orada. Ziyech. Ziyech pası aktardı. Kerem Demirbay. Dün oynanıldı maç. 2-1 yenildi Galatasaray'ımız Bayern Münih'e. Wilfried Zaha. Zaha, Zaha. Geçemedi. Çok güzel. Ama bu asist oldu. Angelino verdi Abdülkerim Bardakçı. Wilfried Zaha. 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 Zaha hareket. Güzel geçti ama dışarıya gitti. Torreira. Politano. Osimhen. Hakim Ziyech aldı, faul mü? Faul. Ha, bizdeymiş, tamam o zaman. Buradan bir gol. Buradan kandırdım. <laughs> Buradan bir gol olur mu? Hocam faul. Faulü verdiler. Kerem Demirbay, Torreira verdi Mertens. Mertens. Mertens döndü. Mertens pasını verdi. Torreira. Torreira döndü Zaha'ya. Zaha. Zaha orada. Zaha içeriye giriyor. Zaha ortasını açtı Icardi. Ama geçmedi top. Zaha tekrar orta açtı. Icardi orada. Kafa. Brahimi'ye çarpıyor. Icardi tekrar aldı topu. Icardi gol. Icardi. 1-0 oldu. Daha 40. dakika. Toplamda 2-0 öndeyiz. Orada kafa attık. Seken top. Ondan sonra gol. Çok güzel bir gol.
Çok güzel. Burada Icardi aldı. Aslında çekiştirmişler. Sol ayağıyla. Sol ayağıyla Mauro Emanuel Icardi atıyor golü. Zielinski. Orada <laughs> faul var. Gerçekten yani bence de var. Icardi Kvaratskhelia aldı. Zielinski. Zielinski'den aldık topu. Zaha. Maç biteceğini biliyordum yani. Ondan diktim de. Tamam. Galatasaray ilk yarı 1-0. Napoli'nin önünde. Napoli. Wilfried Zaha. Zaha gidiyor. Zaha. Verdiği pası Kerem Demirbay. Hakim Ziyech. Şut gol! 2-0. Ziyech 51'de atıyor. Golü 51. Toplam skor 3-0 öndeyiz. Ziyech. Golün sahibi Ziyech. Asist Kerem Demirbay. Atıyor golünü. Kerem Demirbay burada veriyor. Ziyech attı golünü. 2-0. Lobotka. Zielinski. Geçti. Zielinski. Aldı Nelson. Angelino Zaha'ya veremedi. Zielinski. Abdülkerim Bardakçı. Zielinski bıraktı orada. Penaltı. Abdülkerim Bardakçı kırmızı kart. Penaltı ve kırmızı kart. Muslera kurtardı. Muslera kurtardı. Kurtardı Muslera. Herhalde öbür maçta da bir tane daha penaltı olmuştu. Onu da Muslera kurtarmıştı. Yine aynı köşeye atmışlardı. Öbür Napoli maçında. Muslera kurtardı. Muslera. Torreira. Korner. Ama kırmızı kart gördük işte ya. O işimizi zorlaştıracak. Kerem. Kerem döndü attı şutunu. Olmadı. Ona verirse offside zaten de. Nelson koşuyor. Aldı topu Nelson. Verdi Boey. Sacha Boey. Boey yaptı çalımını. Boey gidiyor. Ver. Emedi. Ziyech'e veremedi.
Gidiyorlar. Nelson. Nelson. Angelino. Angelino kaptırdı topu. Angelino. Politano. 2-1 oldu. Neyse. Mertens çıkıyor. Yerini Bakambu'ya bıraktı. Daha yeni de Zaha çıktı. Yerini Kerem Aktürkoğlu'na bırakmıştı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem verdi Icardi. Icardi. Şut. Orada korner. Şöyle kullanalım korneri. Nelson'u açtık. Maçı bitirecek mi hakem? Gözler hakemde. Ve maç 2-1 bitiyor. Maç sonu 2-1, toplam skor 3-1. İnşallah kolay bir takımla eşleşiriz. Zor bir takımın gelmesini istemiyorum. Çeyrek final. Manchester City geldi. Manchester City. Arada Real Sociedad var. O gelseydi kolay olurdu. Arsenal Sevilla'yı geçmiş. City Milan'ı geçmiş. Atletico Leipzig'i geçmiş. Real Madrid Inter'i geçmiş. Barcelona Porto'yu geçmiş. Real Sociedad Lazio'yu geçmiş. Paris Saint-Germain penaltılarla Manchester United'ı elemiş. Çeyrek final. Neyse, burada bitiriyoruz. Başka videolarla görüşmek üzere. Bay bay.